Duran Bisiklet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Size e, Bisan bisikletlerin iki bin yirmi model yol bisikletlerini e, çok kısa bir şekilde, fazla zaman yok, bunları e, tanıtmaya çalışacağım. E, Pre-, Praetor, e, takip edenler genelde zaten biliyor. En üst model Praetor. E, Unique, Unique arkadaşlar, Dura-Ace, Ultegra ve yüz beş seçenekleri mevcut. Unique. Bunlar tabi profesyonel yol yarış bisikletleri. Reload Disk, Ultegra ve yüz beş seçenekleri mevcut. Ee, Reload e, pabuç fren. Yine Ultegra ve yüz beş seçenekleri mevcut arkadaşlar.